Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir tepsi böreği tarifi paylaşacağım. Yağladığımızı tepsinin üzerine bir yufkamızı güzelce böyle bastırarak yerleştiriyoruz. Hazırladığımız sosu güzelce bütün kenarlarına gelecek şekilde sürüyoruz. Sosu sürdükten sonra yırtılmış ya da bayatlamış yufkalarınız varsa böyle içine bu şekilde dizip tekrar kat çıkabilirsiniz. Ben içine kaşar peynir, İzmir tulumu ve yağlı peynir olarak 3 peynirden oluşan bir peynir kullandım. Siz istediğiniz peynir türünü tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her katı aynı şekilde yufkayı dizdikten sonra sosumu sürmeyi ihmal etmiyorum. Çünkü sosu sürmezseniz kuru kuru kalır. Hiç lezzetli olmaz. Devam ediyorum işlemime. Bu arada sosun içindekileri de söyleyeyim. Ben yoğurt, süt, yumurta ve zeytinyağı kullandım. Bu dördü yetiyor. Her böreğe de bu sostan kullanıyorum ve çok lezzetli oluyor. En son olarak ilk sardığımız yufkayı kapama işlemi olarak kullanıyoruz. Ve kalan sosu da üstüne döküp şimdi 175 derece fırında yarım saat pişireceğiz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok pratik bir tarif. Kahvaltıya, acilen gelen misafire sunmak için çok güzel bir tarif veriyorum size. Ben 2 kat olarak yaptım. Siz isterseniz 3-4 kat olarak da yapabilirsiniz. Şimdi biraz ılındıktan sonra kesme işlemi yapıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. İşte bu şekilde oluyor. Çok lezzetli. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.